Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2023 mobilde yeni bir hile videosuyla beraber karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar kısa bir video olacaktır. Yani daha doğrusu arka plandaki videomuz birazcık kısa olacaktır ama kısa ve öz olmasını tercih ederim ben de arkadaşlar. Bunu sizlerle aktarmak için. Şimdi arkadaşlar birazcık sizlere bilgiler vereceğim. Sonra arka plandaki dönem videonun hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin, detaylı bir şekilde anlayın. Ben de arkadaşlar bir hayli heyecanlı olduğumdan dolayı arkadaşlar hemen bu videoyu gördüğümde bunu sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle arkadaşlar bununla alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu yapmıştık ama daha çok anlamayan kardeşlerimiz için tekrardan bir bilgilendirme videosu yapmak istedim ve bir de arkadaşlar sizlere paylaşacağım 3 tane hile uygulaması var. Bunlar hakkında da bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami tarafından bir bug'u keşfettik. Bir bug, yani bir hile keşfettik. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Çünkü arkadaşlar birçok kardeşimiz bildiğiniz üzere eFootball Coins'lerde sıkıntı yaşıyor. Şimdi arkadaşlar eFootball Coins'lerde sıkıntı yaşıyorlar ve bunu da arkadaşlar bildiğiniz üzere şu an 120 eFootball puanımız, yani paramız var arkadaşlar. Bunu nasıl elimizden geldiği kadarıyla hızlı bir şekilde arttırabiliriz arkadaşlar. Hem de hileli bir şey. Bakın görüyorsunuz 500 bin eFootball Coins'i vesaire etkinlikler, 1 milyon eFootball Coins. Bakın 120 eFootball Coins'imiz var arkadaşlar. Bakın burada gelen kutumuzda hiçbir şekilde hediye yok. Şimdi ekstralara giriyoruz. Buradan arkadaşlar info birazcık İngilizce olduğu için elimden geldiği kadarıyla sizlere de yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar İngilizler bu oyunun bug'unu bulmuş. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim ben açıkçası. Bu arada arkadaşlar oyun 3 gün bakıma girecek. Bununla alakalı da detaylı bir bilgilendirme öncesi gelecek. Gün içerisinde pusuda kalmanızı tercih ederim. Bu arada şunu da son olarak belirteyim. Dün arkadaşlar efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. <clears throat> Konami hakkında ve bizlere vermiş olacağı hediyeler hakkında. O videolarımızı da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut arkadaşlar. Efsane hediyelerin Çinlilere vermiş olduğu hediyelerin hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. Giriş kampanyası vesaire. Ve bunu da Çinlilerden bizler de nasıl alabiliriz hepsini detaylı bir şekilde elimden geldiği kadarıyla göstermeye çalıştım. Sizler de arkadaşlar o videomuzu izleyip detaylı bir şekilde anlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. <clears throat> Yeni dev e-futbol parası çekilişimizde bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 e-futbol coins'i satın alacağım arkadaşlar. Toplamda 4260 e-futbol parasına tekamül ediyor. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Dev çekilişlerimizde de bunu da belirtmek istedim. Şunu da belirteyim son olarak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Konami tarafından son dakika açıklamalarını, son dakika bilgilendirmelerini hemen sizlerle paylaşıyorum. Bu noktada da arkadaşlar bana destek verirseniz, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizlere en büyük desteğiniz bu olur arkadaşlar. Ha, ücretli katılım kısmından da ücretleriniz, yani desteklerinizi belirtirseniz arkadaşlar, maddi olsun manevi olsun, çok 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 teşekkür etmiş olurum arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Hilemize, hackimize. Ha, şunu da belirteyim arkadaşlar. Bir hack daha var. Yani bir hile daha var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Google anket uygulamaları var. Buradan da hacklerimizi gerçekleştirebilirsiniz. Google'ın bizlere vermiş olduğu arkadaşlar anketleri doldurarak e-futbol parası kazanabilme şansımız var. Ve bir de arkadaşlar Arapların point uygulaması var. Arapların arkadaşlar bakın bu noktada da Arapların arkadaşlar point uygulamasını VPN yardımıyla indirerek arkadaşlar oradan puanlarımızı kazanarak bedava bir şekilde coins alabiliriz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Konami'nin arkadaşlar şu anlık bizlere vermiş olduğu hediyeler hakkında son dakika bilgilendirmelerini zaten sizlerle paylaşacağım. Bunlar hakkında da son dakika bilgilendirme videolarından, son dakika top açılımlarından en kısa sürede haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız tamamen yeterlidir. Bu arada bu hilemiz güncel hiledir arkadaşlar. Bug'u kalkmadan hemen yetişmenizi de tavsiye ederim. Çünkü böyle hileler kısa süre içerisinde kalkıyor. Bakın. Buradan arkadaşlar Service and Info, yani Konami'nin bizlere şu ana kadar vermiş olduğu hediyeleri görüyoruz. Şimdi buraya tıklıyoruz. Konami'nin arkadaşlar bizlere vermiş olduğu hediyelerin üstüne tıklıyoruz. Geziniyoruz. Geçmişte vermiş olduğu hediyeler, GP hediyeler. Bakın 10.000 GP vermiş. Bunların hepsine tıklıyoruz arkadaşlar elimizden geldiği kadarıyla. Bakın tarihleri de önemli. Bakın biz videoda hangi geçmişte vermiş olduğu hediyeyi tıklıyorsak sizler de arkadaşlar sırasıyla bu hediyeleri tıklayın. Hepsine tıklamayın. Sırası çok önemlidir. Videomuzu da ağır çekimde eğer anlamadığınız veyahut da hızlı geçtiğimiz yerler olursa ağır çekimde arkadaşlar izleyin ve ona göre gerçekleştirin. Çünkü en ufak bir hata yapsanız hilemiz, bugumuz işe yaramayabilir bu noktada da arkadaşlar. Şimdi giriyoruz, bakıyoruz Konami'nin bize vermiş olduğu hediyeleri. Bakın tekrardan söylüyorum, tıkladığımız sıralara lütfen dikkat edin. <clears throat> Şimdi buraya tıklıyoruz, payit var bakın.
Bakın yükleniyor futbol coins'i. Bunu aktif hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi hilemiz. Bak, en önemlisi de bu arkadaşlar. Onu aktif hale getirmezseniz hilemiz işe yaramaz. Onu da arkadaşlar aktif hale getirmek için o tıkladığımız geçmişte vermiş olduğu bize hediyeler var ya, ona bakın ben hangisine tıklıyorsam siz de ona tıklayın. Çünkü arkadaşlar hilemiz işe yaramayabilir. Bug'umuz, bug'ımız işe yaramayabilir. Bu noktada arkadaşlar elimizden geldiği kadarıyla hızlı acele edersek, çünkü hile bug'ı kalkmadan bunu da kazanmış oluruz. Hani şunu da belirteyim arkadaşlar. Dediğim gibi biz neye tıklıyorsak sizler de ona tıklayın. Bakın tekrardan bakın üstüne basa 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 söylüyorum. Biz her hediyeyi, her login bonusa, giriş kampanyasına tıklamıyoruz. Sırasıyla arkadaşlar bakın tarihleri zaten yanında yazıyor. Hangi saat verildiği yan tarafta yazıyor. Sizler de arkadaşlar sırasıyla o verilen hediyeleri tıklayıp eFootball Coins kampanyası geldiğinde de ona son olarak tıklayıp arkadaşlar onu aktifleştirip hilemizde gelen kutunuzda aktif hale gelmiş olarak göreceksiniz zaten. Bunun zaten bir bilgilendirme videosunu yapmıştık ama daha detaylı bir bilgilendirme videosunu yapmak istedim. Kısa ve öz şekilde yapmak istedim ve elimden geldiği kadarıyla videoyu arka planda yaptığımız hileyi arka planda hızlandırarak devir daim yapmak istedim ve bu noktada da sizlere daha çok bir bilgi ve daha çok bir arkadaşlar açıklayıcı şekilde paylaşmak istedim açıkçası. Bakın burayı aktif hale getiriyoruz. Gelen kutumuza, hediye kutumuza giriyoruz ve bakıyoruz ki gelen hediyeler arkadaşlar. Yani bu noktada ben bu hediyeleri ve bu futbol paralarını gördüğümde çok şaşırdım ve çok sevindim ve Samet Aydoğan ailesi, yani bunu da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Evet arkadaşlar, hilemiz de buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlerin büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.